Herkese merhabalar. Almanca öğreniyorum da bugün sizlerle birlikte bir iki kelimeyle Almanca konuş serimizin dördüncü bölümünü paylaşıyorum. Yine bugün sizlerle öğreneceğimiz kelimeler böyle konuşmakta zorlandığınız ya da böyle aklınıza kelimenin gelmedi ya da bir boş anal olur. İşte o anı doldurabileceğiniz bir ya da iki kelimelik harika kelimeler paylaşacağım, cümleler paylaşacağım. Sizlerden ricam bu gibi serilerden faydalanıyorsanız videoyu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım bugünkü kelimelerimiz nelermiş? İlk kelimemiz absolut. Absolut kesinlikle anlamına geliyor. Absolut. Bir de bunun olumsuzunu görelim. Absolut nicht. Absolut absolut nicht kesinlikle kesinlikle değil anlamına geliyor. Bir de çok kullanılan absolut richtig absolut richtig kesinlikle doğru anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi absolut öğrendik, absolut, absolut nicht, absolut richtig ya da sei vorsichtig, sei vorsichtig, dikkatli ol. Ich weiß, biliyorum, ben biliyorum anlamına geliyor. Weissen fiili bilmek anlamına gelir. Buraya, burada ihe göre çekimlenmiş halini görüyoruz. Eh Ehtol gerçekten harika, muhteşem, mükemmel anlamına gelir. Eht gerçekten anlamına gelir, gerçek anlamına gelir. Ehtol kalıbı da gerçekten harika anlamında. Tabii biz bu kalıpları kullanırken mutlaka biraz böyle mimiklerimiz ya da ses tonumuzu da o şekilde kullanmamız gerekiyor. Birisi size bir şey dedi, size Aa, harika, gerçekten süper derken ehtol değil de ehtol böyle birazcık böyle. E diksiyonumuzu o şekilde yapmamız gerekecek. Ya da na endlich. Na endlich nihayet anlamına geliyor. Na endlich. Alles Gute. Alles Gute her şey gönlünce olsun. Her şey dilediğince olsun anlamına gelir. Doğum günlerinde de söylenir Alles Gute. Oh ya. Oh ya, ah evet. Nihayet gibi bir anlamda olan bir böyle ifade cümlesidir alescla alescla tamam bazen de anlaşık anlamına gelir nalos nalos hadi bazen de hadi ama anlamına geliyor momentmal momentmal bir dakika biraz bekle gibi bir anlama gelir aslında moment an anlamına gelir ama momentmal olarak çevirdiğimize bir dakika ya da bir soru cümlesi ales gut bunu hem soru olarak hem de normal bir cevap olarak da olabilir. Örneğin biri size sordu. Bir geht's?" istiyor. Nasılsın? Alles is gut. Her şey yolunda. Ama alles gut dediğimiz zaman bakın nasıl değişiyor. O zaman her şey yolunda mı şeklinde bir soru soruyoruz. Ich auch. Ben de. Ganz toll. Çok güzel. Toll mükemmel, harika. Biraz önce de gördük. Burada da ganz ile beraber gördük. Çok güzel. Evet, burada da ben de öyle görüyorum. Zozihi ihtisas. Zozihi ihtisas. Ben de öyle görüyorum. Zeyin görmek anlamına geliyor. Ya da on sıvayfil. Ona şüphesiz, şüphe yok anlamına geliyor. Past perfect. Past perfect mükemmel uyuyor. Pasın uyumak anlamına gelen bir fiildir. Burada past perfect olarak gördüğümüzde mükemmel uyuyor. Ya da Das ist klar. Das ist klar bu açık. Bu net anlamına gelir. Ya da genel genomen. o genomen aslında anlamına gelir. Nadan. Nadan o zaman. Nadan. Ya da entspannt. entspannt rahatla, gevşe anlamına geliyor. Entspannt, Ganz schön. Ganz schön oldukça güzel. Naklado. Naklado tabii ki. Naklado. Ich meine ya. Ich meine ya. Ben de öyle düşünüyorum. Burada onaylıyoruz karşı tarafı. Alles bestens. Alles bestens. Her şey harika. Çok güzel yani. Mükemmelin üstü. Ya da so I missed. So I missed. Ne kötü. Passion. Passion sorun değil, tamamdır. Im Ernst. Im Ernst, cidden mi? Feelgülük. Feelgülük bol şans anlamına gelir. So is es. Öyle işte. So is es. Kinding. Kinding problem değil, sorun değil. Ah kom. Ach komm, hadi ama. Gute Idee. Gute Idee. İyi fikir. Bunun uzun haline das ist eine gute Idee. Bu iyi bir fikir. Ama kısa, böyle kullanacağımız yer. Gute Idee. İyi fikir. Geil. Geil. Umgangssprachen, yani sokak Almancasında konuşulur. Süper, böyle mükemmel. Das ist geil. Bu harika, bu muhteşem. Süper. Klar. Klar? Tabii ki. Evet, devam edelim. Şimdi de aufjedin. Aufjedin kesinlikle anlamına gelir. Daha önce bu seride görmüştük sizlerle örneğin aufjedin fal kesinlikle mutlaka anlamına geliyordu. Ama aufkannin fal dediğimiz zaman kesinlikle olmaz, mümkünatı yok. Kısaca aufjedin de kesinlikle anlamına geliyor. Niemals. Niemals asla, mümkünatı yok. Passion. Biz biraz önce galiba bunu görmüş müydük hatırlamıyorum ama tamamdır, önemli değil. Bazen de hallederiz gibi de passion. Prima. Çok iyi, harika anlamına geliyor. Los. Los, hadi. Nagut. Nagut. Pekala. Ya da genuk, Yeter anlamına gelir. Örneğin, das ist genug. Bu yeterli anlamında gelen bir cümle olur. Komrain, komrain içeri gel anlamına gelir bir imperatif yani emir cümlesidir. Nişlet fena değil, idare eder. Evet bugün şu anda sizlerle beraber burada sonda yok, bitti anlamına geliyor. 50'ye yakın sizlerle bir iki kelimelik harika cümle kalıplarını öğrendik. Şimdi bunun yavaş halini birlikte birlikte konuşacağız. Hani diyoruz ya gölgeleme tekniği deniyor. Ben söyleyeceğim. Aynı anda ya benimle söyleyin ya da durdurun. Siz tekrarlayın lütfen. Konuşma egzersizi yapıyoruz. Absolut. Absolut nicht. Absolut richtig. Sei vorsichtig. Ich weiß. Ich weiß. Ja, da. Echt toll. Echt toll. Na, endlich. Na endlich. Alles gute. Alles gute. Och, ja. Och ja. Alles klar. Alles klar. Na los. Na los. Moment mal. Moment mal. Alles gut. Alles gut. Ich auch. Ich auch. Ganz toll, ganz toll. So sehe ich das. So sehe ich das. So sehe ich das. Ohne Zweifel. Ohne Zweifel. Ohne Zweifel. Pass perfekt perfekt. Das ist klar. Das ist klar. Genau genommen. Genau genommen. Na dann. Na dann. Entspannt. Entspannt. Ganz schön. Ganz schön. Na klar doch. Na klar doch. Ich meine ja. Ich meine ja. Alles bestens. Alles bestens. So ein Mist. So ein Mist. Passt schon. Passt schon. Im Ernst. Im Ernst. Im Ernst. Viel Glück. Viel Glück so ist es so ist es so ist es kein ding kein ding ach komm ach komm gute idee gute idee geil geil klar klar auf jeden auf jeden niemals niemals passt schon passt schon prima prima los los Evet, sizlerle birlikte 50'ye yakın bir iki kelimelik Almanca konuşmamıza yardımcı olabilecek kelimeleri, cümleleri birlikte gördük. Bu şekilde de hem bir telaffuz çalışması yaptık, gölgeleme tekli oluyor. Ya benimle aynı anda tekrar diyorsunuz, ya da durdurup tekrar ediyorsunuz. O yüzden böyle boşluklar koydum ki birlikte ilerleyelim, birlikte bir şeyler yapalım. Evet buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir iki kelimeyle Almanca konuşun dördüncü bölümünü sizlerle tamamlamış olduk. Eğer bu video serisinden de faydalandıysanız, düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazarsınız ya da sadece bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu demek oluyor ki evet bunun devamı 5. bölüm içinde hazırlıklara başla anlamına gelir. Ben de daha önce bu seride paylaşmadığım yeni kelimeleri düşünmeye başlarım. Yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tschüss.